Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte istediğiniz oyunu oynayacağım. Ha, acaba ne oyun isterseniz bakalım gelin. Bakalım. Ne istiyorsunuz? Ne istersiniz? Tokat atmayı istiyorsanız abone olun. Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu oynayayım. Ama şimdilik istediğim oyunu oynamak istiyorum. Videonun devamında onu çekeceğim. Şimdi bakalım oyunumuzu seçelim. Bir şeyimiz var arkadaşlar. Bu, ha. Buraya girelim arkadaşlar. Şimdi burada kafamızı yapacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Yes. Günaydın gazilerim. Vallahi güne enerjik ve şarkı söyleyerek başlamak beni maksimum sarıyor. O zaman görsün.
Paçayı sıvıyorum dereyi nerede görüp, her sabah yanıyorum gecelerde sönüp. Orta
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Neyse arkadaşlar bundan çıkalım be. Başka oyun oynayalım. Ee, şeyi oynayalım, Minecraft'ı. Size göstereyim mi Minecraft'ımı? Allah arkadaşlar bu telefonun oldu. Neyse. Başlıyorum. Nerede o? Tokat boy demiyor oğlum. Burada. Şimdi gidelim bakalım arkadaşlar. Bu videonun e, üçüncüsü şeyi gelecek. Devamı gelecek yani. O da şeyde olacak istiyorsanız. Başka istediğin oyun var. P U B G, yani P U B G yapacağız. Sizle P U B G videosu çekeceğiz yani.
Yani yapabilsek.
Yapabilirsek çekeceğiz.
Ev mi yapacağım?
Evet arkadaşlar abim
Ben devam edeyim mi?
abim devam etsin arkadaşlar size yani olduğu yerde.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar biz ev yapmıştık.
Evet. Hat, e, istemediyseniz bizim videolara girip isteyebilirsiniz.
Biraz olmadı ki. Attık ama şey olmadı. Ben onun şeyini çekerim geri.
Hmm. Neyse arkadaşlar abim yapmış.
Arkadaşlar ben kardeşime şey neydi onun adı? Ev yapmıştım. Şimdi onun yarısı kalmıştı. Hemen şimdi onu tamamlayacağız.
İnşallah bulabiliriz arkadaşlar.
Şimdi tam o geceymiş de.
Gece olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle kalmıştı evimiz.
Evet böyle kalmıştı.
Böyle.
Bazı Ve içine de ben yarın süslerim yani.
Tamam.
Bazı yerlerini ben yaparım.
Şimdi bu evi bir şöyle şuralarını duvarlarla veya camlarla kaplayalım ve hemen geliyoruz.
Arkadaşlar abim iki katlı yap.
Heh. Arkadaşlar şimdi buraları duvarla kapattık.
Evet.
Dışını da göstereceğim şimdi. Şuraları kapatalım. Bayağı güzel oldu.
Evet arkadaşlar bu arada.
Evin içini yapacağız.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Az önce örümcek öldürdük, eşyaları orada kaldı.
otuz abone olalım lütfen. Sizin desteğinizle.
Lütfen.
Evet, böyle oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstü boş. Şöyle.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Çünkü o zaman evleri süsleyeceğiz, değil mi?
Aha. Şimdi hatta bugün katı yapalım.
Şimdi.
Sonraki bölümde şeyi yaparız.
Evet.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar şimdi katı yapalım.
Arkadaşlar evi e, evin içini e, videolarımızın otele gideceğimiz kadar yaparız.
Ne?
Neyse boşverin abi.
Nerede lan?
Hala yapsana hala.
Dur dur.
Gizli yerde yap hatta.
Yok yok boş ver. Ee, tahtadan mı yapsam ya?
Tahtadan yap, tahta daha güzel.
Tamam, tahtadan yapayım. Şunu yer değiştirsin. Şimdi şunu şuraya sığar mı acaba? Şöyle.
Sığdı önce direkt sığdalım. Nasıl koyuyorlar?
Ya yeter ya.
Yes. Günaydın kankilerim.
Ya ne?
Vallahi güne enerjik ve şarkı söyleyerek başlamak beni
Tamam. Arkadaşlar şimdi son dokunuşları yapıp videoyu bitiriyoruz. Evet şimdi
Sonra merdivenleri yapacağız arkadaşlar. Videomuz bitecek.
ters koydum.
Şöyle ters koyuyoruz arkadaşlar. Ters koyma işte kötü oluyor aslında.
Ha, duvara dokun. Heh. Tamam. İnşallah sığar, sığmazsa da şuraya. Lan şuraya açmamız gerekiyor. O kadar.
Canım evim, çok güzelsin sen.
Tam buraya da şöyle yapalım.
Koyalım.
Evet, güzel oldu. Böyle.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Arkadaşlar merdivenleri yaptık. Bugün
Videomuz çok az kaldı.
bugünkü videomuz bu kadardı.
Bitmez. Bu kadar.
Bu videonun devamı gelecek. Squid Game yapacağız.
Dur abi.
Böyle işte arkadaşlar. Yeni etrafı göstereyim ben. Şöyle. Yeniden gösterelim. Kapıyı yapamadık lan. Kapıyı unuttuk. Dur. Kapıyı yapalım, öyle bitirelim videoyu. Bekle. Kapı. Nerede? Heh. Kapı. Kapı kapı kapı. Hangisini koyayım Pırıl? Bu, bu kötü ya bence. Şu daha iyi.
Hayır.
Hmm, neyse Pırıl. Arkadaşlar şimdi şu kapıları da koyalım. Böyle mi koyayım yoksa şöyle mi?
Diğer türlü.
Tamam. Böyle. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir giriş girelim evimize. Şöyle uzaktan gelirken girelim. Bir güç. Geldiniz. Adam geliyor. Kapıyı tık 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 tıklıyor. Açtım. Sonra kapattık, kapattık geri kapıyı. Onun için şeyleri böyle etrafa bakıyor. Vay canına diyor. Çok güzel ev diyor. Burası boş. Sonra şuradan çıkıyor böyle. Burası boş.
Balkonu görüyor.
Burayı yapacağız. Cam burayı burası gözüküyor lan camdan. Neyse. Evet, böyleydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın.
Ee,
A yüz bir'de haftanın yıldızları.
Ve bye bye.